Olduğu için. Bak bak.
Ananı satayım.
Benim saçıma bakın lan Ato.
Arda beyaz olmuşsun lan.
Arda'ya bak.
Oğlum yapma ne güzel beyazlaşıyordu. Aa. Hadi Erkut lokma yakala.
Ato burada efsane kayılır var ya.
Oğlum ben ayakkabını aldım dümdüz ama.
Götüme giriyor. Götüme gir götüme gir.
Oğlum şimdi sağda olacaktık ya. Amına koyayım.
Oğlum şimdi bir bira almak lazım.
Yürü. O beyler Ahmet.
Kanka kanka.
Vakum vakum.
Yap.
Oğlum çok tatlı yağıyor lan. Bak kar böyle güzel yağıyor ya.
Ne?
Şuna bak.
Oğlum şu an yağmıyor ki. Geçen sene top yağıyordu amına.
Manyak mısın oğlum? Sakın şu an lapa yağıyor.
Şu an güzel yağıyor.
Geçen sene top yağıyordu.
Şu an güzel yağıyor.
Birazdan kardan adamın saçları için bekle.
Gözüm yaşlı amına koyayım bekle orada.
Ama aç aç. Yani ayağım.
Kanka güzel yağması derken.
Oğlum çok yağıyor.
Ananı sikin gözüme kar kaçtı.
Aa benim kanka yol kapanıyor. ya. Bak çok ben size ne dedim çok hızlı tutmaya başladı.
Böyle kanka şu an şu an kanka şu an böyle yağsa bile tutar ki.
Tutar zaten oğlum.
Tutar da sabaha kalmaz gibi.
Ya mal mısın tamam
Ananı sikeyim ya şapkanın içi full kar olmuş kafamı kapat.
Ma aç aç niye kapatıyorsun oğlum?
Gerizekalı normal değil mi?
Aç çıkar çarpıydı ıslan onu.
La berekettir bereket.
Elim 40 derece amına koyayım.
Ne bereketi daha.
Bereket bereket.
Ay. Dua! Orası çocuğu.
Arda beyaz olmuşsun ama.
Arda'nın birini yaptım.
O Ertuğrul kar yağında şu e, sağlık uçağlar düştü aklıma geliyor. <laughs>
Ne?
Ya götüme şey taş
Şurada
Ha!
girmişti.
uçmuştu ama.
Amına koyayım ya.
Götüme taş girmişti. Götüme gir götüme gir. Üstüm ıslanıyor.
Oğlum kamşat şu an var yüzüme.
Ben bununla var ya neleri çalarım neleri var ya.
Oğlum al Melodika.
Melodi ki bu daha zevkli amına koyayım. Farklı bir şey ya.
Seks porno 31. Oğlum çok tatlı şuna bak.
Al sana tatlı.
Harbi şuna baksana kanka.
Çok iyi. Ama böyle çek böyle daha güzel gözüküyor.